Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir.
Show T V ekranlarına eğlenceli ve çekişmeli yarışma programı Kuaförüm Sensin'e hoş geldiniz. Çaylar hazırsa, her şey yolundaysa başlayacağız. Artık haftanın sonuna geliyoruz. Dördüncü gündeyiz. Bugün alınan puanlar yarını çok ciddi belirleyecek. Çok fazla bekletmeyelim yine. Hemen birinci takımın modeli Ece gelsin.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Bugün çok dans etmedin, o yüzden anlayamadım. Nasılsın bugün?
Ee, bugün şu an ortadayım.
Yani?
Yani dünden dolayı mutluyum. Ama e, bugünkü saç modelimle alakalı pek emin değilim.
Hmm. Ama sen getirdin.
Bilmiyorum. Evet, ben getirdim. Ama işte kendim doğru karar verdim mi?
Yani bugün, bugün sizlere modellerinizin belirlediği saç modelini yapmanızı fakat mutlaka bir toka kullanmanızı istiyoruz.
Aksesuar.
Aksesuar. Bir toka ile yapılan saç modeli istiyoruz sizden ama saç modellerinizi de modellerinizin getirdiği saçlar olarak yapacaksınız.
Evet.
Sen ne getirdin acaba, gösterebilir misin?
Arkasını biz uyarlayacağız.
Aynen.
Tamam.
Arkasını sen tarif edersin birazcık.
Evet.
Yani.
Yapabileceklerini düşünüyor musun?
Dün çok iyiydi.
Evet.
Bugün daha da iyi olacağız.
Güveniyorum. Bakalım.
Tamam, o zaman hemen eşlik ettiğin takımın yanına alalım seni.
Evet. Teşekkürler.
Bakalım neler olacak.
Hoş geldin.
İkinci takımın modeli Deniz geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Deniz, bugün bayağı enerjik geldin.
Evet.
Her gün, bugün dördüncü gündeyiz. Geçtiğimiz üç gün boyunca olmayacak, güvenmiyorum, istemiyorum, beğenmiyorum, olmayacak, olmayacak dedin. Her seferinde de yüksek puanlar verdin. Çünkü her seferinde de aslında çok beğendin.
Gerçekten evet.
Evet, bakalım bugün de aynı şey yaşanacak mı?
Bugün de çok istiyorum. Kesinlikle yapacak dedim. Yapmazsan öldürürüm.
Eyvah. Ne getirdin acaba?
Eyvah eyvah.
Sence? Göstereyim mi o zaman?
Evet lütfen.
Bence ki, kesin zor bir şeydir.
Yakışır mı?
Değişik.
Sen de o kadar saçı yok.
Değişik.
Çok basit bir şey ya. Çok.
Şöyle bir tam kameraya doğru.
Aa ben ama bir şey söyleyebilir miyim? Böyle şeyleri seviyorum işte. Ben gerçekten model olarak galiba takımıma uydum.
Ne güzel o zaman. <laughs> Önemli olan da bu zaten. Özellikle takımınız için. Önemli olan bu.
Teşekkür ederim Özge.
Peki bakalım yapabilecekler mi? Siz de...
Daha önce yaptığımız bir şeydi zaten yurt dışında.
Ne güzel, o zaman aşina olduğunuz bir şeyi çok kolaylıkla yapacaksınızdır diye düşünüyorum.
Kafamı böyle duvarlara vurasım var.
O zaman siz de yerinize alalım.
Teşekkür ederim Özge Hanım. Sağ olun.
Üçüncü takımın modeli Hicran geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Hicran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dün çok mutsuzdun.
Evet, biraz öyle oldu.
Hoşuna gitmemişti. Sonra alıştın mı peki? Sevdin mi belki de?
Ee, sevmekten ziyade zaten ben en başta dedim, bir başkasına yapılsa evet kullanılabilir, güzel olmuş ama benim istediğim şekil bu değil demiştim. Hani iki ton istemiştim, neredeyse altı yedi ton olduğu için tepkim de.
Peki.
Ondan sonra zaten Zoana'dan çıktık. <laughs>
Bakalım bugün mutlu olabilecek misin?
İnşallah. Umut ediyorum.
Ne getirdin?
Ee, benim bugün tokalı bir seçim de bu.
İsmihan.
İnşallah bugün başarılı bir sonuç bekliyorum.
ya, vallahi. Zaten senden de başka bir şey beklemiyordum.
Hayır, bir de, Bir, bir, bir de şöyle bir şey var.
ya nereye gideceksin o saçla?
saçla,
Bana bir söyler misin?
beş altı sünger senin işini görecek.
Küçük sünger lazım bizdekiler.
Peki bir de buna toka kullanacaksın.
Hayırlısı ya.
Hayırlısı.
Yani.
Ama sen seçtin, unutma.
Çıkmadık- Çıkmadık candan ümit kesilmez derler. Bakalım.
Peki göreceğiz, bakalım ne olacak.
Göreceğiz. Aynen.
Seni de alalım takımının yanına. Son takımın modeli Dilek geliyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin.
Dilek nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Dünden sonra nasılsın yani?
Dünden sonra sabaha kadar uyuyamadım açıkçası. Çok geriliyorum. Psikolojim bozulmak üzere.
Eyvah.
Ama ben her zaman şundan yanayım. Yeni sabah, yeni başlangıç. O yüzden iyiyim deyip iyi olmak istiyorum.
Evet lütfen bugün iyi geçinmeye bakın modelinizle bence. Çünkü sona doğru yaklaştık ve artık alacağınız puanlar yarını belirli olacak.
Evet.
Ne saç modeli seçtin acaba?
Saç modelim bu.
Oo değişik. Örümcek örgü mü? Ne oluyordu o?
Şey öyküye yapıyorum ya ben bunu.
Kolay mıymış?
Kolay kolay bir şey yok.
Örgü lastiği varsa sıkıntı yok.
Örgü lastiği varsa sıkıntı yok.
Aynen.
Peki kolaysa madem.
Direkt mısır değil bak çapraz alınmış.
Yok yok sadece bağlanmış.
Böyle böyle. Ha, bağlama mı?
Arkadaşlar bağlama örgü değil.
Bağlama, örgü değil o.
He, ortadan ikiye bağlıyor.
Bir lastik, örgü lastiğiyle bağlayacak sadece kare kare ayırıp bir şey yok yani.
He.
Küçük lastik tokalarla beş yaşında altı yaşında çocuklara yapıyorlar minnak saçlarını tutturmak için.
Eşim diyor zaten kızımıza yapıyorduk.
Benim kızım üç yaşında, ben de yapıyorum.
O zaman- Bakalım yapabilecekler mi?
Makyöz olarak sen yapıyorsan.
İstediğin gibi. Bir de tabii toka kullanman gerekecek ayrıca.
Evet, lastik tokalar galiba. Başka bir aksesuarımız yok.
Hayır, aksesuarları arkaya koyduk.
Yo yo, saçta yok modelde.
Saçta yok ama buradaki aksesuarlardan, her iki tarafta da olan aksesuarlardan istediğinizi kullanabilirsiniz.
Kullanabiliriz.
Bence önceden seçin, sonradan kalmayabilir istediğiniz bir model, o da var. Tekrar hatırlatayım. Seni de takımının yanına alalım.
Teşekkürler.
Bakalım yapabilecekler mi? Hepsini göreceğiz.
Dediğim gibi şu arka tarafta gördüğünüz standlarda bir sürü aksesuar, toka var.
Hoş bulduk.
Onları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Modellerinizin size belirlediği saç modellerini yapacaksınız ve bu tokaları kullanacaksınız. Bunun için size tam bir saat veriyoruz. Bir saat güzel bir zaman.
Bence yeterli, yeterli.
Hem saç hem makyaj için böyle bir işlemi uygulamak için. Evet, heyecan giderek artıyor. Yarın son gün, bakalım on bin lira nakit para ödülünün sahibi kim olacak? Bugün alınan puanlar mutlaka yarın da belirleyecek. Başlayalım mı?
Özge Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Ee, bir sürprizimiz olacak modelimize de. Şöyle gözlerini kapatır mısın şöyle? Lütfen.
Tabii ki.
Ay.
O tarafa doğru.
Ay ben şok. Ay ne olur ya kapatmayayım.
French de yaptım. Manikür.
Gerçi güzel bir şey değil mi?
Sürpriz bir şey.
Şaka mı? Gerçekten şu anda şaka galiba.
Sana evlilik teklif, teklif edeceğim.
Tabii ki hayır.
O zaman...
Evet, gözlerini açabilirsin.
O zaman hep beraber.
Ay çok merak ettim ama şu anda.
Üç,
Üç. İyi ki doğdun.
Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nice on sekizlere.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ağlama lütfen.
Ay, Yemin ediyorum çok büyük, çok teşekkür ederim.
Doğum günü kutlu olsun Deniz. Yeni yaşın uğurlu gelsin.
Çok sağ olun.
Bu doğum günün sebebi de benim.
Ay ya çok çok teşekkür ederim. <laughs> Ya. Her şey için çok teşekkür ederim, üflüyorum. Kuaförüm sensin. <laughs> Ya teşekkür ederim.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ay çok utandım.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.